İsmim Ali Kaya, Çini sanatçısıyım. 35 yıldır bu mesleği icra etmekteyim. Şu anda Çini çark tornasında 35 santimetrelik bir gözyaşı vazonun üretim aşamalarını göstereceğim. Bu gördüğümüz çini çamurudur. Sadece Kütahya'da var olan geleneksel bir çamurumuzdur. İlk önce bunun çarkta, tornada elle şekillendirebilmesi için çok iyi bir şekilde ve homojen halde yoğrulması gerekiyor. Çünkü çamurun içinde bulunan yabancı maddelerin, sert maddelerin ayrılması ve çamurun içerisinde bulunan havanın dışarıya çıkartılması gerekiyor, homojen bir ürün elde edebilmesi için. Şimdiki aşamamızda torna aynası üzerine çamurumuzu koyup merkeze getirme şeklini uygulayacağız. Sonra merkeze getirdiğimiz çamuru içine oyarak yükseltme işini yapıyoruz ve burada da et kalınlığını ayarlıyoruz formun.
Gözyaşı vazomuzun bugün dip alma işlemini gerçekleştireceğiz. Bu da sıcaklığında yaklaşık 24 saat bir gün beklettiğimiz vazo deri sertliğine geldi. Bu işlem için uygun hale geldi. Dip alma işlemi vazomuzun et kalınlığını ayarlamak, ayak kısmını açmak ve pürüzsüz hale getirmek, estetik hale getirmek. Dip alma işlemini gerçekleştirdik. Ürünümüzün ayağını açtık. Et kalınlığını incelttik. Perdahlama işlemini yaptık. Bundan sonraki ürünümüz doğal hava şartlarındaki kurumayla bir hafta 10 gün kuruyacak. Bugünkü işlemimizde zımpara ve astarlamayı göstereceğim. Üründeki sert çizgileri ve ürünün üzerindeki gözenekleri yok etmek için zımparayı kullanacağız. Şimdi zımpara işlemine başlıyorum. Zımpara işleminizi bitiren ürünümüzün şu anda astarlama işlemine başlıyorum. Önceden hazırlamış olduğumuz astarımızı sürmeye başlıyorum gözyaşı vazomuzun üzerine. Tabi burada dikkat edilmesi gereken noktalardan en önemlisi astarda farklı kalınlıkların olmaması lazım. Şu anda astarlama işlemini de bitirmiş bulunuyoruz. 1-2 saat oda sıcaklığında ürünümü kurumaya bırakıyorum. Daha sonra da fırınlama işlemini gerçekleştireceğiz. Vazomuzun artık fırınlama zamanı geldi. Ürünümüzü fırına yerleştiriyorum.
980 dereceye 8 saatte çıkacaktır. Söndükten sonra 12 saat gibi bir zamanda da soğuma işlemi gerçekleşecek ve fırının kapaklarını açacağız, ürünümüzü çıkartacağız. Evet, gözyaşı vazomuz şu anda fırından çıktı. Kalite kontrolünü yapıyorum. Şimdiki yolculuğu dekorlanmak üzere dekor atölyesine teslim ediyoruz.
Ben Nezire Güleş, Kütahya Olgunlaşma Enstitüsü Çini bölümünde usta öğretici olarak çalışıyorum. Enstitümüz Çini alanında hem bilinen geleneksel Çini'nin yaşatılması adına çalışmalar yapıyoruz ve hem de unutulmaya yüz tutmuş olan desen ve teknikleri araştırarak bunları yeni yorumlarla modernize ediyoruz. Çini sanatı 1000 yılı aşkın süredir Türk süsleme sanatları içerisinde yer almaktadır. Tarihimizde ilk örneklerini Uygurlar zamanında görmüş olduğumuz Çini sanatında birçok dekorlama tekniği mevcuttur. Bunlardan en bilindik olanı geleneksel sıraltı tekniğidir. Şimdi ben sizlere kurumumuzda hazırlanmış olan gözyaşı adını verdiğimiz bu formun üstünde bu tekniğin aşamalarını göstereceğim. Şimdi ilk olarak zımparalama işlemini yapıyoruz. Zımpara ile oluşan tozları almak için de nemli bir süngerle üstündeki tozları alıyoruz. Şimdi zımparaladığımız, temizlediğimiz formumuzu turnetin üstüne yerleştirerek eşit bölmelere ayıracağız. Bu bizim desenlememizi kolaylaştıracak formumuzu. Formu turnete yerleştirdikten sonra üçgen cetvelle eşit parçalara bölüyorum. 6 eşit parçaya böldüğümüz formu şimdi belirli yerlerinden turnet çizgileri çekiyorum. Düşündüğüm desende geleneksel Çini motiflerinden Rumi'yi şu kısma yerleştireceğim. Rumi'mizi yerleştirdikten sonra bu kısımda da laleli bir çalışma yapacağım.
Hazırlamış olduğumuz deseni formun üstünde nasıl görüneceğine baktık. Şimdi bunu parşömen kağıdına geçiriyoruz. Orada daha detaylı bir çizim alacağız. Daha sonrasında da boncuk iğnesiyle delimini yapacağız. Desenimizi boncuk iğnesiyle iğneleme işlemine başlayacağız. Tasarlamış olduğumuz deseni parşömen kağıdına aktardık. Sonra boncuk iğnesiyle iğnelemesini tamamladık. Bu şekilde. Şimdi bunun baskı işlemine geçeceğiz. Kömür tozumuzdan hazırladığımız bir tampon. Bu da desenin geçmiş hali. Basım aşamasını tamamladığımız formumuzun şu anda file çekimine başlayacağız. Baskı aşamasını ve file aşamasını tamamladığımız ürünümüzde şu anda tahrir aşamasına geçtik. Noktalarla belli olan çizgileri tahrir fırçasıyla bütün çizgi haline getiriyoruz. Altı tekniğinde iki çeşit boyama vardır. Bunlardan bir tanesi zemin boyamadır, ikincisi de çeşit boyamadır. Zemin boyamada şu anda dımdım tekniğini uygulayacağım. Dımdım yüzeyin noktalarla doldurulmasıdır. Şu anda boyama tekniklerinden düz boyayı yapıyorum. Boyama tekniklerinden duru boyamayı yapıyorum şu anda. Süslemeli tahririn gözükebilmesi için boya suludur. Son olarak kırmızı rengimizi girerek eserimizi tamamlıyoruz.
Dekorlama işlemi bitmiş olan ürünümüzü şimdi sırçalama atölyesine teslim ediyoruz.
Dekorlaması bitmiş, tahrir ve boya işlemi yapılan vazomuzun bugünkü işlemi sırlama aşamasıdır. Sırımızı kovanın içine doldurup sırımızın kilogramı 1,5 kilogramdır şu anki sır. İçine de bir o kadar su ilave ediyorum. Elimle karıştırıyorum. Hazırladığımız sırrımızı ince elekten geçiriyoruz. Elekten geçirdiğimiz sırrımızı artık gözyaşı vazomuza tatbik etme zamanı geldi. Vazomuzu ters çeviriyorum. Sırrımızı yavaş yavaş vazomuzun üzerine akıtıyorum. Yaklaşık bir gün kuruduktan sonra sırlı fırında pişirim gerçekleştireceğiz. Gözyaşı vazomuzun pişirimini yapmak için fırınımıza yerleştiriyorum. Fırınımızın kapağını kapatıyorum. Vazomuz 915 santigrat derecede 8 saat pişecek. 8 saatin sonunda 12 saat bir bekleme süresinden sonra fırınımızın kapağını açıp ürünümüzü çıkartacağız. Sırlı pişirimini yaptığımız vazonun fırından çıkış işlemini yapıyoruz. Kalite kontrolünü yapıyorum. Sağlam. Gözyaşı vazomuzun üretim tekniklerini ve hikayesini gördük. Bir çininin yapılış aşaması ve bütün hikayeleri.